Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyoruz. Bu haftalık inşallah bu kadar. Gelecek haftaya yeni ilahilerle, sohbetlerle Cemal kardeşimle beraber olacağız.
Allah razı olsun Gökhan abim, yüreğine ağzına sağlık. İnşallah güzel projelerle karşınızda olacağız. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğenip bildirimleri de açarsanız da seviniriz. İnşallah güzel bir menzil ilahisiyle devam etmek istiyoruz.
Arkasından da güzel bir Kabe.
Olur inşallah Kabe ilahisi de devam edeceğiz.
Yallah, bismillah.
Siyah cübbeni giyersin, Safiye nazar edersin. Siyah cübbeni giyersin, Safiye nazar edersin. Sen sevilmeye değersin, ne güzelsin Gavs-ı Sani. Sen sevilmeye değersin, ne güzelsin Gavs-ı Sani. Gavs-ı Sani, Gavs-ı Sani, ne güzelsin Gavs-ı Sani. Sen sevilmeye değersin, ne güzelsin Gavs-ı Sani.
Giydim beyazları,
Düştüm yollara, Ya Rab nasip eyle cümle kullara.
Giydim beyazları,
Düştüm yollara, Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara.